Mide hastalıklarından kurtulmaya karar verdiyseniz, ülserden, gastritten, kanserden, tümörden, reflüden, Türkiye'de milyonlarca insanda reflü var. Ama lütfen kare barkoda ve ıslak imzaya dikkat edin. Eğer bunlar yoksa ürün sahtedir. Bir sürü sahtekar var. Bu bitkiler profesyonel doktor kontrolünde size ulaştırılan bitkilerdir. Üstelik o kadar ucuz ki, o kadar uygun fiyata ki haftalarca size yetecek harika bitkiler bunlar. İsterseniz bitkilerimizi kullanan bir insanı izleyelim.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Esra Helvacı, Çorumluyum. Bolu'dan geliyorum, orada öğrenciyim.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Mide rahatsızlıklarım vardı.
Mideye bağlı ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Hazımsızlık, şişkinlik, gaz şikayeti, bu tür şikayetlerim oluyordu.
Tıbbi olarak neler yaptınız?
Tıbbi olarak doktorların verdiği ilaçları kullandım. İsim vermiyorum şu anda ama yani öyle. Endoskopi falan oldum.
Sonuç alabildiniz mi?
Sonuç şöyle, tam olarak bir sonuç alamadım.
Bitkisel destek ürünleri ne kadar kullandınız?
3 ay kullandım. Mide destek setini 3 ay boyunca kullandım.
Bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Şöyle mide bulantılarım falan azaldı. Ya yemek yeme sıkıntım biraz hafifledi. Şu anda gayet rahat bir şekilde yemek yiyebiliyorum. Hazımsızlık şikayetim falan geçti. Bu kadar.
Öncekine göre nasılsınız?
Öncekine göre daha iyiyim tabii ki.
Babanız İbrahim Bey de bitkisel ürünlerden kullanmış. Ne rahatsızlığı vardı?
Onda da reflü vardı, yine mide rahatsızlığı vardı. O da 3 ay gastricare, 1 ay mide destek seti kullandı. O da faydasını gördü.
Ne faydalar gördü babanız?
Onda da hazımsızlık şikayeti, yediğinin tekrar gelmesi ağzına falan, yanma. Bunlar hafifledi, geçti. Tıbbi ilaçları sürekli kullanıyordu, artık tıbbi ilaçları bıraktı. Yani faydasını gördü.
Şu anda durumu nasıl?
Şu anda iyi.